Böyle iki tane parça var arkadaşlar. Bu parça birbirine temas halinde değil. Belirli bir aralıkta arkadaşlar. Bu aralık fazla da olabilir. Şimdi bunu nasıl dolduracağız onun hakkında bilgi vereceğim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu tarz işlemlerde iki parça arasına herhangi bir metal koyarak kaynak yapma işlemini gerçekleştirebiliyoruz arkadaşlar. Eğer ki bu iki malzeme de kalınsa arkadaşlar, bu kalınlık için söylüyorum, malzeme koymadan kaynak yapma işlemini gerçekleştirebiliriz. Ancak şu an bu yöntemi uygulamayacağız. Bu iki malzeme arasına bir yardımcı bir metal parça koyarak kaynak yapma işlemini gerçekleştireceğiz arkadaşlar. Bu tarz aralıklarda arkadaşlar veya bundan biraz daha geniş aralıklarda arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi burada bir elektrot var. Bu aralığı kapatmak için arkadaşlar 3.25'lik bir elektrotun örtü maddesini kıracağım arkadaşlar. Daha sonra kırdıktan sonra buraya elektrotumu koyarak kaynak yapma işlemini gerçekleştireceğim. Şimdi hemen örtü maddesini kırıyorum arkadaşlar. Elektrotumun arkadaşlar örtü maddesini kırdım görmüş olduğunuz gibi. Elektrotumu buraya getireceğim ve kaynak yapma işlemini gerçekleştireceğim arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi aralığı dolduracak, punta punta atarak arkadaşlar kaynak yapma işlemini gerçekleştireceğim. Elektrotumu yakıyorum arkadaşlar. Malzeme kalınlığı 2 mm, elektrotumun çapı 2,5 mm, amperimin derecesi 80 arkadaşlar. Ve punta punta kaynatma işlemini gerçekleştiriyorum arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, kaynağım çok güzel olmadı. Şimdi ben bu kaynağın üzerinden tekrar bir kaynak yaparak arkadaşlar bu kaynağı güzelleştireceğim. Düz bir dikiş kaynak açacağım arkadaşlar. Derecesini artırıyorum arkadaşlar. 81'de 100'e getiriyorum. Şu siyah kısımda hala delik mevcut. Burayı tekrar dolduracağım.
Evet arkadaşlar, şu an daha güzel bir kaynak oldu. Eğer ki arkadaşlar yüzeyde bu şekil bir kaynak yüksekliği istemiyorsanız arkadaşlar bu kaynak bölgesini taşlarsınız. Tekrar eğer ki delik varsa, ki bu kaynak için söylüyorum, muhtemelen delik olmayacak. Delik varsa küçük bir delik olur, onu da tekrar puntalama işlemiyle rahat bir şekilde arkadaşlar doldurabilirsiniz arkadaşlar. Bu yöntem de bu şekilde arkadaşlar.